Çok önemli bakanlıklarda baktığımız zaman ben girişime genelde bütçedeki büyüklük açısından başlıyorum. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın genel bütçe içerisinde düşük bir pay aldığı muhakkak. Genel olarak baktığımız zaman 11 trilyon 90 milyarlık bir bütçenin binde 3,5 civarında bir rakamı. Tabii ki bizim bütçemizin en önemli sorunlarından biri zaten faiz giderleri. 1 trilyon 254 milyarlık bir faiz giderinin bulunduğu ortamda ilgili bakanlıklara da yeterli bütçe ayrılması çok zor. Bu faiz giderleri bütçenin %10'una, vergi gelirlerinin %14-15'ine tekabül ediyor. Maalesef Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın %3,10'u, yani faiz giderlerinin %3,10'u Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bütçesi. Bu çok düşük bir bütçe. Bunu arttırmamız gerekiyor. 13 milyar 505 milyonu cari transferlere, 9 milyar 990 milyonu sermaye giderlerine ayrılmış. Sırasıyla oranları da %34 ve %25 bakanlık bütçesi içerisindeki payı. Burada sıkıntı şu. Tabii ki bütçe içindeki kaynakların etkin dağılımı çok çok önemli. Diğer bakanlıklarda da sık sık rastladığımız program dışı giderler. Yani şimdi eskiden sık sık bir uygulama vardı. Bütçe içi fonlar, bütçe dışı fonlar. Şimdi kendi bütçemiz içerisinde de program içi ve program dışı gibi bir gider kalemlerinin ayrımı söz konusu olmuş. Program dışı giderler sizin bütçenizin %28'ine tekabül ediyor. Yani 10 milyar 900 milyonluk bir rakam aşağı yukarı. Biz bunların nerelere nasıl kullanıldığını çok sağlıklı bir şekilde izleyemiyoruz, takip edemiyoruz. Genelde alt detaylara baktığımızda da hazine yardımı olarak geçmiş kabaca. Bu hazine yardımlarının umarım ilgili ve önemli yerlere aktarımı söz konusudur. Bunu da takip etmek önemli. Cari transferler içerisinde de işte hazine yardımlarının kaleminin %85 oranında olduğu belli. Yine burada da kar amacı gütmeyen kurumlara 1 trilyon 1 milyar 585 milyonluk bir rakam ayrılmış. Bu da %11'ine tekabül ediyor. Bu kar amacı gitmeyen kuruluşlar, biz tüm bakanlıklara sorduk. Hangi kuruluşlar, nedir? Bunların bizlerle paylaşılması iyi olacak. Bunu da buradan özellikle ifade etmiş olalım. Tabii ki bütçeyle ilgili, turizmle ilgili, kültürle ilgili konuşacak çok konu var. Vekillerimizin bir kısmı konuştu. Bir kere en son çıkan bir kanun var biliyorsunuz. 35 sayılı konutların turizm amaçlı kiralanmasına ve bazı kanunlar hakkında değişiklik yapılmasına dair kanun.
Buradaki bu kanun neticesinde kısa süreli kiralamalarla ilgili izin belgesi alınırken ihtiyari davranışlar var. Bu levhalar konutlara asılacak biliyorsunuz. Bunların nasıl asılacağı, kimlere verileceği somut bir şekilde aşamalı belirtilmemiş. İnisiyatif idareye bırakılmış, suistimallere açık bir ortam. Bunu daha somut hale getirilmesi gerekirdi. Bu bizim için kronik bir problem. Bu problemin ortadan kalkması gerekir. Yine kat malikleriyle ilgili, ittifakla alakalı, kararla ilgili alınacak şeyler, lüks konut ve rezidans konutlarından bahsediyorum ve normal konutlar arasında farklılıklar var. Yine Kapadokya kanunuyla ilgili Kapadokya alan kanunuyla ilgili peri bacalarıyla alakalı bazı tahribatlarda ve kaya oluşumlarıyla ilgili durumlarda para cezaları çok düşük. 608 bin lira. Bunlar caydırıcı olmuyor Sayın Bakanım. Yani bu doğal güzelliklerimizi koruma açısından bunlar çok önemli, büyük sıkıntılar. Bu konuların ortadan kaldırılması gerekir. Yine turizm tanıtımı ve geliştirilmesiyle ilgili ajansın kurulması, Türkiye Turizm Tanıtım ve Gelişim Ajansı'ndan bahsediyorum. Güzel, olumlu bir karar. Az önce vekilim belirtti, gerçekten denetime tabi olması önemliydi. Burada da baktığımız zaman işe alımlarla ilgili genel müdür ve genel müdür yardımcısı dışında 200'e yakın alımdan bahsediliyor. Cumhurbaşkanımıza da 3 kata kadar arttırma yetkisi verilmiş. Fakat mülakat olayı var yine burada. Hani mülakatın kaldırılması ile ilgili sözümüz vardı. Buradaki mülakat olayının kaldırılması lazım. Buradaki bir önemli konu da yine yıllara sarih inşaat ve onarım işi programla ilgili olarak teminat mektupları alınması inisiyatifi gene ajansın takdirine bırakılmış. Yetkililerin takdirine bırakılmış. Almayabilir de alabilir de. Hatta avans %50'ye kadar avans verme yetkiniz var. Fakat avans teminat mektubu da isterseniz almayabilirsiniz. Zaten Sayıştay denetiminde de bakanlığınızın teminat mektuplarının kayda alınmadığı da ayrıca tespit edilmiş. Bu tip sorunları sayabiliriz ama ben şimdi siyasi kimliğimi de bir tarafa bırakarak Görsel Sanatlar Vakfı Başkanıyım ben aynı zamanda Görsav. Buradaki kültür ve sanat camiasındaki arkadaşlarımızın önerilerini sizinle paylaşacağım Sayın Bakanım. İç bünyeden gelen önerileri. Cam Müzesi ile ilgili bizde 19. yüzyıl sonuna kadar süreci anlatan müzeyi Kültür Bakanlığı Beykoz'da yaptı. Ama 20. yüzyıl ve sonrasına ait çağdaş cam sanatları müzemiz yok.
Kendini kanıtlamış başarılı genç ressam ve heykeltıraşlara atölye desteği sunulmalı. Kiraların yüksekliğinden genç sanatçılar atölyelerini terk etmek zorunda kalıyorlar. İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde otosanayi sitesi gibi yerler yapıp sunarak genç sanatçıları üretmeye teşvik etmek gerekmektedir. Bu süre hiç kira ödemeden, yani belirli bir süre hiç kira ödemeden bir süre sonra da ödeyebilecekleri cüzi miktarlarla buraları teşvik edip desteklememiz lazım. Ülkemizde plastik sanatların gelişmesine büyük katkı sağlayacağını ifade ediyorlar. Bu yıl yapılan kültür yolu etkinlikleri çok olumlu olmuştur. Teşekkür ediyoruz bu konuyla alakalı olarak. Yine bazı öneriler, sanatı Anadolu'ya taşıyacak kent bienalleri teşvik edilmeli. Her ilimizin kültür ve sanatla buluşması organize edilmeli. Gezici sergiler için sanat tırları oluşturmalı. Kıymetli sanatçılar ile halk buluşmalarını sağlayacaktır bu tip etkinlikler. Anadolu'da önemli noktalarda açık alan, kale, amfiteyatr gibi noktalarda klasik konserler verilebilir. Ülkenin kıymetli sanatçıları halkımızla buluşturulabilir. Yine İstanbul'da bir ayakkabı müzesi kurulabilir. Ayakkabı toplumun ayak izlerinin sosyal ve kültürel gelişimini en iyi anlatan zanaat öğesidir. Bu arada da tabii ki bölgemle de bağdaştırarak Karabük seçim bölgem benim. Burada Safranbolu'da kağıt üstünde kurulmuş bir müze var. Fakat bu müzenin teşhir tanzim ihalesi yapılmadığı için müze faaliyete geçiremiyor. Buraya da bu ihaleye gerekli ödenek ayrılmasını, programa dahil edilmesini de buradan ifade edelim. Yine özel tiyatroların güçlenmesi ve daha fazla ulaşabilir olması için bütçe ayrılmalı. Her şehirde insanla buluşması kültürel bütünleşmeye değer katacaktır. Sunumunuzda ifade ettiniz Sayın Bakanım. 476 adet özel tiyatroya 55 milyon bir ödenekten bahsettiniz. Bu ödenek gerçekten yetersiz. Bu ödeneğin aktarılması gerekiyor. Hazine yardımlarının bir kısmını da buraya aktaralım, tiyatromuzu destekleyelim. Milli Eğitim Bakanlığı ile bütçe oluşturup Türkiye'nin her bölgesinde ilk öğretim öğrencilerine müze gezileri ve tarihçeleri ile kültür haftası oluşturulmalı. Bu söylediklerimizin bir kısmı zaten bakanlıkta yapılıyor Sayın Bakanım. Yapılmayanlar var, geliştirilmesi gerekenler var. Bu saydıklarımızın hiçbiri yapılmıyor diye de addedilmesin. Bunu özellikle de ifade edeyim. Yine Kültür Bakanlığı'nın uzun zamandır geleneksel taşınabilir kültür varlıkları denince tezhip, minyatür, hat gibi Osmanlı saray ve şehir sanatlarına öncelik verdiğini görüyoruz. Halk sanatları da önemsenmelidir. Bence halk sanatı araştırmalarına da bütçe ayrılmalı. Az önce sunumunuzda duyduk, çok da memnun olduk. Harika Çocuk Yasası'nın canlandırılması olayı. Daha net olarak uluslararası alanda kültürel etkinin üst noktalarda olabilmesi, Harika Çocuk Yasası'nın canlandırılması ve Kültür Bakanlığı tarafından bütçelendirilmesiyle daha iyi başarılara sebep teşkil edecektir. Yani 6660 sayılı kanunun canlandırılmasını ifade ettiniz. Yine Eğitim sistemimizde orta öğretim döneminde muhakkak sanat tarihi dersi yer almalı. Var olan derslere ilave seçmeli dersler olabilmeli. Milli Eğitim Bakanlığı'nın 1991 ST müfredatı yenilenmeli diye buradan ifade ediyoruz. Müzeler eğitim hayatının içerisinde daha çok konumlanmalı. Müze okul işbirliğine imkan vermeli. Müzecilik mezunu gençlere istihdam sağlanabilmeli. Bu arada kütüphanelerle ilgili özellikle bir atama bekleyen BBY mezunları var. Hakkında hakikaten mağdur durumdalar, atama bekliyorlar. Onların da atamalarının bir an önce yapılmasını buradan ifade ediyoruz. Yine önemli bir etkinlik olarak da yöresel bezler ve dokumalarla ilgili etkinliklerimiz önemli. Bu konuyla ilgili olarak geçtiğimiz günlerde bir Ankara'da etkinlik yapıldı. Yöresel bezlerin, dokumaların sergilenmesiyle ilgili. Teknolojinin gelişmesiyle beraber
Sayın Akay, buyurun toparlayın lütfen.
bu alana da önem verilmesi gerekir. Son bir dakikamı da bölgemle ilgili kullanıyorum. Karabük bölgesiyle ilgili olarak gerçekten Safranbolu Dünya Miras Şehri, Yenice Blok ormanlarıyla meşhur, Eflani'nin göletleri, Ovacık'ın yaylaları var. Buradaki turizmin geliştirilmesi açısından bölgemiz yatırım bekliyor. Yine Eskipazar'ın Hadrianapolis antik kenti, burada bir müze ihtiyacı var. Buradaki konaklama sayılarının arttırılması açısından istihdamın geliştirilmesi ve kültür ve turizme yönelik yatırımları bölgemiz bekliyor. Bütçeden bölgemize de gerekli yatırımların ayrılmasını buradan ifade ediyor. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür.